Merhabalar, benim adım Mustafa Eren. Ben Orman Okulu üçüncü seviye liderlik eğitimi alıyorum ve bugün sizlerle Orman Okulu'nda bir lider olarak öğrenen grubuna doğal materyallerden bir resim çerçevesi yapmayı öğreteceğim. Bunun için paraşüt ipi kullanacağız. Bunlar yaklaşık bir bir buçuk metre aralığında dört tane paraşüt ipine ihtiyacımız var. Ve böyle dört tane de sopa kullanacağız. İstediğiniz büyüklükte olabilir bu sopalar. Öncelikle paraşüt ipiyle bir kazık bağı yapacağız. Bunu nasıl yapıyorduk? Hatırlayalım. Önce bir tane balık yapıyoruz. Sonra bir tane göz yapıyoruz. Balığı gözün üstüne koyup sopamızı arasından geçirdiğimiz zaman elimizde şöyle bir H şekli oluyor. Paraşüt ipini sopaya bu şekilde bağlıyoruz. Bundan dört tane yapmamız gerekiyor. Bu dört sopa ve ipler bizim çerçevemizi belirleyecekler. Bunun için nasıl yapıyoruz? İki tanesini şöyle kenara alıyoruz. Bir tane sopayı boş köşesinden H'nin ortasına yerleştiriyoruz. Bu çalışma sırasında hem doğal materyalleri kullanıyoruz hem de düğümleri çocuklara öğreterek çocukların aslında düğümler, ilmekler sayesinde bağ kurmasını sağlıyoruz. Şimdi ipimizi önce boş ucun üstünden attık. Sonra ipin bağlı olduğu ucun altından çıkardık. Bir üstünden bir altından, böylece üç tur yapıyoruz. Birinci turu tamamladık. İkinci tura gelirken eğer ipimi diğer ipin içinden geçirirsem o zaman çerçevem daha sıkı olacaktır. İkinci turumuzu da attık ve üçüncü turumuzu atıyoruz. İyice sıkıyoruz ipin boşluğunu almak için. Böylece daha sağlam bir çerçevemiz olacak. Çerçevemizin yapısı daha sağlam olacak. üç sefer attım. Şimdi geriye doğru gideceğim ama tersten gideceğim. Bakın bunun altından geçirmiştik hatırlarsanız. Şimdi üstünden geçiriyorum.
Üstünden geçirdiğim sopanın altından geçiriyorum. Ve tekrar ters yaparak ters bir şekilde bir turu tamamladım. İkinci turu da atıyorum. Böylece attım. Şimdi köşemiz artık biraz daha sağlam. Şöyle kontrol ediyoruz ve şu iki ucu, ipin iki ucunu birbirine bağlıyoruz. Şöyle bir ve böyle iki. Böylece görmüş olduğunuz gibi bir köşe yaptık. Dört sopayı da böyle birbirine bağlayacağız. İşte bizim resim çerçevemiz. Böyle basit materyalleri kullanarak doğal materyallerle siz de hem kendinizin hem de çocuğunuzun doğayla kurduğu bağı güçlendirebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.